Better. And um, I have to say um, thank you um, to the team. Um,
Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Fenerbahçe'yi konuk eden Samsunspor, iki kez geri düştüğü maçta bir puanı iki ikilik skorla aldı. Maç sonu basın toplantısında karşılaşmayı değerlendiren Thomas Reis, oyuncularının gösterdiği performans ve sonuçtan memnun olduğunu ifade etti. Oyuncularına mücadeleleri için teşekkür eden Thomas Reis şunları söyledi.
Takım olarak çok iyi bir performans gösterdik. E, taraftarımızın önünde de aslında istediğimiz performansı gösterdik diyebilirim. E, birinci yarıda ne yazık ki sakin kalmayı başaramadık. E, yeteri kadar özgüvenle oynamayı başaramadık. Ancak ikinci yarıda çok daha iyi bir performans gösterdik. Fenerbahçe çok zorlu bir rakip, çok iyi bir takım. E, böyle bir rakibe karşı iki defa geriden geriye gelmek tabii ki de kolay olmadı. Bu sebepten dolayı da takımdaki oyuncularıma teşekkür ediyorum göstermiş oldukları bu performanstan ötürü ve Fenerbahçe'ye karşı almış olduğumuz bir puandan ötürü de çok mutluyuz. Tabii bunu nasıl açıklayabilirim bilemiyorum tam olarak. Takım olarak çok iyi bir defans göstermedik. Savunmamız o esnada e, iyi değildi. İletişimi kopuktu. E, Göztepe'ye karşı da dediğiniz gibi böyle hatalı bir gol yemiştik. Daha iyi yapmamız gerekiyor bunları. İletişimimizin daha iyi olması lazım. E, böyle basit goller yemememiz lazım. E, Fenerbahçe'nin aslında girmiş olduğu bir pozisyon değildi. Bizim kendi hatamızdan yediğimiz bir goldü. Bunların üzerine mutlaka çalışıp düzelteceğiz.